Ya nasıl olacak böyle gizli saklı? Ben çok sıkıldım artık. Babanları, babamları daha ne kadar görmezden geleceğiz?
Onlar bizi görmek zorunda kalana kadar.
Yapabilecek miyiz?
Yapacağız. Hiçbir şeyin bunu bozmasına izin vermeyeceğim. Seni burada arabadan indirmekten nefret ediyorum. Yani seni her yerde arabadan indirmekten nefret ediyorum. Evine gitmenden, bütün gece sabaha kadar seni beklemekten nefret ediyorum Feriha.
Ben de böyle seni arkamda bırakmaktan nefret ediyorum.
Ne oldu Mehmet Bey? Neden durduk?
Sen önden git, beraber görmesinler. Gidince de ararsın beni. Efendim Koray.
Emir sayesinde apartmanda duruyorsunuz. Yani o gitsinler deseydi eğer, siz artık apartmanda olamayacaktınız.
Hanginizi kutlayayım? Kapıcı kızım odasını sen yarattın Feriha.
Nasıl yaparsın bunu bize Feriha? Ha? Nasıl yaparsın bunu bize? Sizi öpüşürken gördüm. O herifle. Nasıl yaptın lan bunu bize? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın lan bunu? Kalk. Allah'ım çıldıracağım ya. O herifle öpüşüyordun. Ne demiştim lan sana? Ne demiştim?
Görüşmeyeceksin demedim mi sana? Feriha! Ben sana ne demiştim lan? Ne demiştim? Uyardım lan seni. Uyardım. Katil mi edeceksin lan beni?
Mehmet!
Mehmet oğlum yapma.
Mehmet ne yapıyorsun?
Mehmet yavrum.
Mehmet bırak, bırak!
Yapma Mehmet.
Mehmet. Baba. Mehmet dedim. Baba öpüşürken gördüm. İşte o herifle öpüşürken gördüm.
Lan! Kalk. Ne oldu? Vursana lan şimdi ha? Hadi. Ha?
Emir! Emir ne yapıyorsun? Dur lan dur. Yürü. Gir içeri gir.
Rıza Bey kalk kalk. Gel. Geçin şöyle otur. Geçin. Mehmet kalk kalk. Gel.
Anne, ya bir Feriha'yı telefona versene. Anladım, tamam. Bak bir şey olursa haber verin ama, tamam mı? Hadi.
Ne olmuş?
Feriha gelemiyor, yatıyormuş.
Abi ben gidiyorum ya.
Emir dur, gidemezsin. Her şey daha kötü oluyor, görüyorsun.
Ne yapacağım peki? Ne zamana kadar bekleyeceğim?
Kanka biraz soğusun. Şimdi gitmen adamları daha kötü tahrik edecek. Kızı zor durumda bırakacaksın.
Abi soğumasın hiçbir şey. Ben gidiyorum, Feriha'yı alıp çıkıyorum o evden.
Emir, gitme. Bak ben de o evin kızıyım. Şimdi sen Mehmet abiyi öyle dövdükten sonra Feriha'yı alıp çıkamazsın o evden. Ya Feriha gelmek ister ama ölse de gelemez. Çünkü bir daha eve geri dönemez gelirse. Bak Feriha'yı bu duruma sokma ne olur.
Tamam, beni görmeyecekler. Merak etmeyin, sabah yine buraya gelirim.
Allah bana gözümün gördüklerine dayanma gücü ver. Bana doğru bir karar verdir ya Rabbi. Yardım et. Bir yol göster. Ben ne yapacağım? Ben bu kızımı ne yapacağım ya? Ben bu oğlumu nasıl tutacağım ya Rabbi? Yardım et bana ya Rabbi. Yardım et ya Rabbi. Yardım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.